Merhaba arkadaşlar, ben mister Melih. Evet, bugün sizlerle birlikte lepsworld oyununda, bak yine reklam çıktı. Bir dakika, interneti kapatayım. Ee, ne yapıyoruz? Tabii ki de benim kanalıma abone olanların lepsworld oynayışına ve ben, benim kanalıma abone olmayanların lepsworld oynayışına bakacağız. Evet, bu şu anda benim kanalıma abone olanlarınki. Evet, hadi hop. Evet, kanalıma abone olanlar şu an çok iyi oynuyor bakın lepsworld'u. Evet. Lep, nasılsın? İyi misin? İyiyim abi, iyiyim. Sen nasılsın? Ben de iyiyim, sağ ol. Ee, bayağıdır görüşmüyoruz. Evet abi ya. Allah abi öldüm ya. Olsun Lep. Bir şey olmaz. Şimdi ise ee, kanalıma abone olmayanların içine bakacağız. Evet. Şimdi arkadaşlar bu da e, kanalıma abone olmayanlarınki. Evet, bakın bu Cap, ay Cat, pardon yanlış dedim. Cat kanalıma abone değil mesela şu an. Nasılsın Cat? İyi.
İyiyim abi. Nasılsın sen?
Ben de iyiyim Cat. Bak abone olmadın, hemen öldün işte. Sen, Lep senden daha iyi oynuyor değil mi?
Evet abi ya. Ben de hemen senin kanalına abone olayım da daha iyi oynayayım.
Tamam Cat.
Oo arılar.
Abi hemen abone oluyorum, bir dakika. Abi abone oldum.
Yuhu, artık ben de iyi oynayacağım. Hadi bakalım. Merhaba arkadaşlar, ben Cat. Nasılsınız?
İyiyiz. Neyse. Evet arkadaşlar. Cat oynuyor şu anda. Cat, mister Melih izliyor musun?
Hayır abi ya, ben izlemiyordum ama artık izleyeceğim. Yoksa iyi oynayamam oyunu.
Aferin sana Cat. Arkadaşlar Cat'ten örnek alın bakın. Hop. Abi ben buraya hiç atlayamıyorum nedense. Ya sen dur, ben atlarım, bak atladım. Sağ ol Cat.
Eee ne olacak? He he, yaşa, yaşasın. İyi oynamak çok güzel. Iıı. Aga be, öldüm ya. <laughs>
Üzülme Cat. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı.
Ya arkadaşlar ya, hemen öldüm ya.
Tamam Cat, görüşürüz.